Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir. Günler sonra, haftalar sonra hocam Wild Rift'e girdik. Video çekiyoruz. Riven rework yemiş. Riven'ın ultisi artık siz skill aldıkça sıfırlanıyor. Yani normalde S T R veren, yani kılıcın büyük halinin süresi uzuyor. Daha fazla uzun süre kalıyor. Ve o vurduğumuz skill ultiyi kullan açtıktan sonraki attığımız skill sıfırlanıyor. Onu bir daha atabiliyoruz. Güzel olmuş ancak jungle'da güçsüz. Ee, bir haftadır, bir buçuk haftadır Trabzon'da tatildeydim arkadaşlar. O yüzden kanala video gelmiyordu. Stok videoda yapmamıştım. Ee, bir hafta, bir buçuk hafta ne yaptım? Trabzon'da kuzenim evlendi. Mutlu mesut olsun inşallah. Düğüne katıldık. Aynı zamanda tatil, orada gezdik ettik. Bir de Trabzon'da yeni bir ev yaptırıyorduk. Evinde hemen hemen her şey bitti. Çoğu şey bitti diyebiliriz oturulacak halde. Onlara falan bakıyorduk böyle, hem köy havası, güzel hava, temiz hava falan derken hiç Wild Rift'te oynamadım. Wild Rift'te oynama ihtiyacı da hissetmedim. Oyunu nasıl bıraktıysam bir hafta, bir buçuk hafta geçti. Döndüğümde de aynı, hala rezalet bir hal almış şekilde oyun. yirmi maçtır. Bugün günlerden salı yanılmıyorsam. Ben pazar günü gecesi geldim. Pazartesi günü oynamaya başladım Wild Rift'i. yirmi maç falan attım toplamda Riven videosu çıkarmak için ve hala bir video çıkaramadım. Oyun hala inanılmaz rezalet bir halde. iki bin yirmi dört Wild Rift yılı olacak diyorlardı sözde. Oyun Wild Rift yılı olması gereken oyun şu anda daha da aşağılara batıyor böyle. Zaten dipte ama daha da aşağı batmaya çalışıyor. Yani piyasa diyor ki daha aşağı batamazsın kardeşim diyor. Yani, e, ekonomi bakanı vardı Nebati, diyordu ki Türk lirasından korkmayın. Zaten değer kaybetmez. Zaten <laughs> kaybedebileceği kadar kaybetti. Daha da aşağı düşemez diyordu. Wild Rift o misal, daha da aşağı düşemez bu oyun. Neyse, umarım düzeltirler. Siz de biz de eğleniriz arkadaşlar. İnşallah bir gün bu oyunda. Çünkü gerçekten yani keşke diyorum Trabzon'da bir iki hafta daha fazla kalsaydım da şu oyunu oynamak zorunda kalmasaydım. Ama oynayalım, işimizin başına geçelim. Biz tabii ki Wild Rift oynamaya, videosunu çekmeye devam edeceğiz. Bizim temennimiz bu oyunun düzeltilmesi, oynanabilir hale gelmesi olacak her zamanki gibi. Çünkü siz de ben de bu oyunu bir noktada seviyoruz. Hele ben özellikle tartışmayalım, üç buçuk dört yılımı verdim bu oyuna. Yani yıllarımı verdim bir şeyler olsun, bir şeyler başarsın diye, ama oyun yönetimi illa da biz bu oyunu çıkartmayacağız, biz bu oyunu tutturmayacağız diye ısrar ediyor. İnşallah bu kararlarından dönerler de oyun tutar. Siz de eğlenirsiniz dediğim gibi. Ben de eğlenirim çünkü gerçekten çok can sıkıcı bir hal almaya başladı bu oyun. Gerçekten hani bu bir oyunda böyle ciddiyet bittikten sonra oyuncular oyunu böyle kazanmak için oynamaz ya. Şu an Wild Rift'te öyle bir hava var abi. Oyuncular bu oyunu kazanmak için oynamıyor. Kim daha iyi troller, kim işte nasıl zevk alır trolleyerek falan. Şu an millet bunlara çalışıyor. O yüzden hiç hoş bir durum yok. Her neyse biz videomuza dönelim agalar. Videonun başında bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın diyelim. Abone olup like'ınızı attıysanız şimdi size bir sorum var. Yaz tatili yaklaşıyor. Şimdiden hepinize iyi tatiller. Haftaya cuma okullar kapanıyor arkadaşlar. üç ay tatiliniz başlıyor. Dediğim gibi şimdiden hepinize güzel, keyifli, mutlu tatiller diyelim. Şuraya bir gank atacağım mı? Atacak mıyım mı? Atacağım galiba, oraya bir flashla oynamayı deneyeceğim gibi.
Kırık bir kılıç Senin gibilere fazla bile.
Aha. Keser miyiz bunu? Ölecek bu. Güzel. Flash aldık bundan da güzel. Ee, şimdi kankalar yaz tatili girdiği için malum öğrencilerimizin hepsi evde olacağı için tabii çalışan falan ekmek parası çıkarmaya çalışanlar olacaktır yaz saatinde.
Ruhumu kaybettim.
Ben e, küçükken e, okul aralarında çalışırdım.
Çizmeyi açtılar.
İşte babamın yanında ya da herhangi bir işe girer, çıraklık vesaire yapardım. Benim gibi olacaklara şimdiden Allah kolaylık versin ama yaz tatilini evde oturarak geçirecek kankalar için ya da yaz tatilinde çoğu kişilerin evde olacağını varsayarsak kanala bir video saati belirleyip her gün düzenli olarak videomuzu atıp elomuzu kasmamız gerekecek.
Nereye ilerleyeyim? Bunca ölüm.
Yaz tatilini güzel değerlendirmemiz lazım. Çünkü yaz tatili aslında e, dijital içerik üreticileri için büyük bir lütuf oluyor. Millet evde olduğu için, millet daha fazla sosyal medyada zaman geçireceği için bizim için daha güzel oluyor tabii ki.
Uzun zamandır yollardayım.
E, o yüzden kanalın video saatini on sekiz çift sıfır mı, on dokuz çift sıfır mı, yirmi çift sıfır mı yapalım arkadaşlar. Yorumlarda bunu yazarsanız çok tatlı olur. Yoğunluğu arıyor gözlerim bir saattir. Sonunda buldum.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Ee, bu çocuğa bir gank atmayı deneyeceğim ama kendine kalkan verince benim C C'den çıkıyor.
Geçmişin
Yani C C yemiyor. Üstüne Q falan atıyor. O bize C C atıyor. Yakalayamıyoruz Morgana'yı kolay kolay. Bir civa almamız gerekiyor abi.
başka yolu yok.
Ah lan oğlum, o ne, yanlışlıkla ulti attım ya. Neyse kullanalım gitsin. Q basacaktım, yanlışlıkla ulti attım. Elim o kadar soğumuş ki oyuna.
Kendi yönünü belirle.
Tuşların yerini bile ezbere basamıyorum neredeyse ama bir iki güne ısınırız, sıkıntı yok. Teemo Renekton'u kesmiş abi iki kere. Flash attı bizimki. O flash'ı bizimki mi attı?
Çizmeyi açtılar.
Bizimki atmış.
Ellerim kanlı.
Evet. Neden öldüğünü anladınız mı şimdi Renekton'un Teemo'ya? Kanka bende bak o da flash attı. Bende flash yok. Bu adamı bu şekilde darlayamayız oğlum. O nasıl oyun oynama tarzı? Ah be, çimene bir baksaydı keşke. Dur, skill yok. Kesemeyiz. Bra- Kanka bunu
Uzun zamandır yollardayım. Diğerleri gibi bu da geçer.
tam o duvardan geçemez. Ultiyle geçti. Tut onu. Kes onu, güzel. Güzel sattı. O duvardan geçemiyor abi. O hero'nun e, negatif yönü duvardan geçememesi. Ultiyle geçtiğinde de işte eli boş kalıyor. Renekton da güzel gördü. Helal olsun diyelim.
Nereye ilerleyeyim?
Devam edelim. bir sıfır bir güzel başladık kankalar. Buraya kadar izlediyseniz like'ınızı atmışsınızdır. Kanalın video saatini belirlemek için de yorumlara on sekiz çift sıfır mı, on dokuz çift sıfır mı, yirmi çift sıfır mı olduğunu umarım yazmışsınızdır. Ona göre her gün aynı saatte video atacağım çünkü ben skillim yok. Bunu nasıl kovalayacağız skillsiz?
Artık dolu.
Q'sunu yememem lazım. Böyle yapacağım.
Ölecek. Bak adamı kestim. Bir daha sıfırlandı, görüyor musunuz? Olay bu.
Kaybettiklerimizin anısına.
Ve süresi uzuyor. Ultinin açık kalma süresi artıyor. Karşı jungle yukarıda kanka, gördünüz onu. Dün var ya gece bir Riven oynadım. Bir tane penta attım, iki tane quadra attım, yirmi altı kill aldım. Bak Master Ligi'nde ama manyak gibi oynuyorum böyle. Her saniye kill çıkıyor falan.
Kendi yolunu belirle.
Aha dedim videoyu çıkarttım dedim. Yarın dedim editler atarım ben bunu. Bilgisayar ekranına bir baktım. Kaydı başlat yazıyor. Dedim ki flash attı. Kaçamaz. Ha, ultiyle kaçar işte. Ultisi. Neyse ultisini aldık. Var ya dedim ki oğlum Emirhan lan dedim. O anki ruh halimi düşünün. Bir penta atmışım, iki tane quadra atmışım, Riven oynuyorum. Penta'yı ulti stackleyerek atıyorum böyle.
Bunca ölüm.
Her kill'de ulti sıfırlanıyor, ben ultiyi bir daha atıyorum falan. Görsel şölen, oyun bitti falan. Aha dedim oh mükemmel on numara video çıktı. Kafamı kaldırdım, bilgisayar ekranı bir baktım, kaydı başlat diyor.
Kılıç sahibinin
Lan var ya dedim. Lan dedim on alan tahsiller almış lan Viego ilk tam. Ne alaka lan?
ellerim kanlı.
Teemo bir daha kesmiş Renekton'u ya.
Kaybettiklerimizin anısına.
Teemo keser Renekton'u. Counter'ı da çok ölmüşsün be abim. Nereye gitsek? Teemo şimdi bir yerden görünmez olup çıkacak.
Nereye ilerleyeyim?
Geliyor. Her yere de görüş koymuş. Teemo koridoru öyle bir domine ediyor ki.
Bu yanlarına kalmamalı.
Güzel. Bak ulti bir daha döndü.
Ruhumu kaybetmedim.
Sen öldün Renekton. Tak. Buradan atsam da yer mi? Aha. Bana gelen var mı? Morgana bana geliyordu, mid'e geri döndü. Şurayı açabildiğim kadar açayım da timsahcağız rahat etsin artık ya.
Gerekli bir saldırı. Uzun zamandır yollardayım.
Hayda. Tam güzel kaçtık. Bu Viego'nun da abi işte mekanik olmaması sıkıntı ya. Yakalayamıyor kaçan adamı rahat rahat. Kuleyi açtırtmadı bana, olsun. Yoğun alıyoruz değil mi? İlk tam almışız zaten. Şimdi üçlü kuvvete gideceğiz.
Geçmişim
Abi bu arada Trabzon'un arkadaşlar hava çok serin.
bunca ölüm.
Trabzon biliyorsunuz yağmur iklimi var orada. Yazın da yağmur yağıyor, kışın da yağmur yağıyor. Yazın sıcak yağmur yağıyor, kışın buz gibi yağmur yağıyor ama işte daha iki gün, gün, üç gün önce Trabzon'daydım. Geceleri uyurken elektrikli soba açar odayı ısıtıp öyle uyuyordum Trabzon'da. Abi İstanbul'a bir geldik. Aha yine kaçırdı.
Baş Yolu yok.
Hayda kaçamadım. Ya kanka kaçamadım şu ultisinden çocuğun ya. Flash'ım vardı bir de. Neyse. İstanbul'a bir geldik abi. Hava burada bir sıcak. Bir sıcak var ya. Alev alev yanıyor. Gece de sıcak, sabah da sıcak. Trabzon'da biz sivit giyiyorduk, uzun eşofman falan giyiyorduk. Yani İstanbul'da çırılçıplak dolaşsan yine ferahlatamazsın kendini. Bayağı sıcak.
Kendi yönünü belirle.
İstanbul yanıyor. Aslında tam gezmelik, dışarıda dolaşmalık, piknik yapmalık hava da. İşte biz oyun oynadığımız için evlerimizde oynamayın arkadaşlar. Bu havaları bir daha bulamayız.
Gerekli bir saldırı.
Vallahi gidin manitayı alın. İki kahve için soğuk soğuk. Soğuk kahve tabii ki. Sıcak değil.
Bana bırakın.
İyi gelir.
Zırhlarına kalmamalı.
Oğlum şuradaki base attı ya. Q onun da base'ini bozar sandım. Benim attığım Q onu da bozar sandım da.
Sözün bittiği yer.
Değmemiş Q adama. Yani arkadaşlar havalar güzelken değerlendirin derim.
Gerekli bir saldırı.
Evinizde oturup tüm gün oyun oynamayın. Gidin gezin eğlenin abi. Diyeceksiniz ki abi param yok. Ne yapacağım dışarıda?
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Haklısınız. Benim de yok. <laughs> Ama bir soğuk su içseniz bile en azından dışarıda durmanız, mutlu olmanız için yeterdir ya. Valla çünkü havalar çok güzel.
Geçmişin yükü.
Kestiniz mi onu? Güzel. Oraya fazla devam etmeye gerek yok. Dragon çıkacak. İlk Dragon'u vermişiz. Alameti aldığımız için ilk Dragon'u vermişti. Kulenin seksen beş canı var. Biri gidip düz vursa düşecek zaten o kule.
Ruhumu kaybetmedim.
Timo gelmiyor. Bu buraya gelmeyecekler diye düşünüyorum. Bizde bu. Güzel. Güzel de bu hala kulesine sı- sığınıyor kanka.
Zorbaya zorbalıkla cevap.
Kulenin canı... Hayda. Lan nasıl yedim onu? Kafa attım. Hadi daha. Öldüm ben. Kesin öldüm ben. Ölmedim lan, güzel.
Nereye?
Viego ulti atsa. Aa, flash attı Viego. Hala geliyor lan. O flash attı ya, illa kesecek o beni. Viego'nun skora bak, beş bir. Kestin onu.
Kendi yönünü belirle.
Yakalandın mı o stun'a? Güzel. Viego gelecek oradan bir yerden de kesemez. Geliyor arkanızda. Keser mi? Kesemez seni o. Stun'a... Uy, oha lan. Ne vurdu? Getir bana o Viego'yu da keseyim.
Uzun zamandır yollardayım.
Yat aşağı. Yat aşağı. Tamam, bu kadar. Daha fazla devam etmeye gerek yok. Oğlum yine kayıtta değilmişim.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Ne söverim. Kayıttaymışım. Şu atacak bir tane. Atmadı. Timsah bunu kesmeye başlamış lan, güzel.
Geçmişim bitti.
Flash attı ya. Güzel. Ah be, ölmedi ya. Ölmedi. Ölse ultim sıfırlanacak kanka. Ölmedi ya. Güzel de match attım ama Teemo'ya bir anda. Şu Morgana da kesseydik. Morgana ulti atmış. Flash attı mı Morgana bilmiyorum. Viego geldi. Helal. Helal lan Timsah. Döndün oyuna ha. Güzel. Güzel güzel. Veigar da iyi kasılmış. <clears throat> Helal. Riven Jungle'da çok güçlü değil arkadaşlar. Dediğim gibi on beş yirmi maç attım Riven video çekmek için. Yani maçların yarısında çalışmıyor. Harbiden. Top lane'de falan oynasanız belki daha kafi olabilir.
Kendi yönünü belirle.
Bu arada yanlış item almışız full ya. Ne yapacağım kanka ben bu itemi? Baron'u alalım. Alalım. Ultim de var. Konuşurken yanlış item almışım ya. Ben büyü direnci alacaktım. O yüzden satacağım o iki itemi. Zarar edeceğiz tabii ki ama. Olsun.
Başka yolu yok.
Oy, birini kestim. Şu itemleri bir dakika bekle. Şunun alt iteminde var mı? Yok, mecbur satacağız ikisini arkadaşlar. Helal takım takım bir şeyler yaptı var ama. Güzel. Biraz gold'da zarara girdik itemleri sattığımız için de işte konuşurken dikkat etmemiz gerekiyordu aldığımız itemi ama olsun. sekiz yüz gold'da Malmortius'u bitireceğiz. Bir tane de cıva alacağım sonrasında. Morgana'da C C var. Viego'nun stun'ı var. Barda var. <clears throat> Ben bir red alayım kanka gelmeden. Blue'ya çok ihtiyacım yok da red almak.
Ellerim kanlı.
Red alayım ya. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Uzun zamandır yollardayım.
Oğlum bensiz savaşmayın lan, durun. M V P olamayacağım ya. Buraya oynarız ha.
Artık gözüm açıldı.
Az daha yaklaşsa flash at- atacağım da.
Yap.
Yok sal sal. Gelen giden yok, dragon alalım. Az daha yaklaşsam Morgana flash Q atacaktım üstüne. Ulti açma sebebim engage hazırlıktı ama
Diğerleri gibi bu da geçer.
başaramadık abi. Oğlum Team Veigar M V P'yi çaldı çocuk ya. Aldı M V P'yi aldı benden. Veigar M V P olacak çok büyük ihtimal.
Kendi yolunu
Oğlum smite atamadım. Bir anda fena damage çıktı orada. Lan nereye gidiyorsun? Buraya gel. Koydum kanka base'i. Güzel bir fight'a katılabilsek mi artık? Katılabilsek miyiz artık?
Kılıç sahibinin aynası.
Mol Mortuus'u aldım. Civa'yı aldım. Şu an fight'a hazırım abi. Melek de alalım. <clears throat>
Ruhumu kaybetmedim. Şimdi
Dur dur lan dur, base atma.
başka yolu yok.
Bozdum. Bitkinlik aldım. E hadi. Ne zorladın be abi.
Nereye ilerler?
Aha yukarıda kill var.
Gittiği yer deniz.
Lan ulti bitti. Ya kanka ulti çok zamanda aşağı. Ulti çok boş zamanda bitti ya. Orada Morgana'yı kesip ulti stackleyecekti. Oradan Viego'yu kesip ulti stackleyecek. Dönüp Ornn'u kesecektim lan be abicim be. Lan be abicim be. Veigar M V P oldu. Helal lan Veigar. Veigar'la M V P olmak kolay iş değil. Tebrik ettim seni kral. Güzel bir maçtı. Sonunda Riven videosunu çektim. Artık bir daha Riven oynamak istemiyorum. Midem bulandı. Video çekmek için kaç maç attım şu şampiyonla. Jungle'da çok çalışmıyor arkadaşlar. Oturup belomuzu kasalım, gidelim Challenger Manager bir şeyler olalım ya. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, ekran gitti. Gelecek şimdi, geldi mi? Bakayım. Geldi şimdi, güzel. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.